Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hyundai Accent'in vites körüğü değişimini yapacağız. Bunların genelde kronik sorunlarından bir tanesi e, vites körüğünün derisinin bu şekilde atmış olması. Benim arabamın da vites körüğü bu şekilde olduğu için bunu değiştirmeye karar verdim. Ve e, şöyle bir vites körüğü derisi kılıfı buldum. Şimdi bunun değişimine başlayalım arkadaşlar. <clears throat> İlk olarak ön koltukları geriye doğru yaslıyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi bir e, vidamız var. Onu sökerek başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer tarafta da bir e, vidamız var. Onu da söküyoruz. Evet, ön taraftaki vida, vidaları söktüm arkadaşlar. Şimdi koltukları ön tarafa yaslayıp arka taraftaki vida, vidaları sökeceğiz. Yine aynı şekilde diğer tarafta da var. Evet, dört adet vidamızı söktük. Şimdi e, ön tarafa geçip vites topuzunu sökelim. Vites topuzunu da arkadaşlar sol tarafa doğru sol tarafa doğru çevirerek, bakın bu şekilde çevirerek söküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde vites topuzu söküldü. Bakın bu da böyle boşa çıkıyor. Tabi alt tarafta vidalar olduğu için şu anda gelmiyor. Fakat vidalarını sökeceğiz. Bu sefer boşa çıkacak. Şu parçayı arkadaşlar şu şekilde kaldırarak çıkarıyoruz. Bakın. Evet, bu parçamız bu şekilde çıktı. Bunu bir tarafa koyuyoruz. Tabi buradan da daha önceden kalan bozuk paralar çıkıyor. Günün kârı olarak bunları da alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da iki tane vidamız var. Bu iki vidamızı da sökerek o parçanın da çıkmasını sağlayacağız.
Buraları sökmüşken temizliğini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Vidalarımızı da kaybolmayacak şekilde bir yere koyuyorum. Evet, şimdi bu parçamızı çıkarıyoruz. Koltuğu da iyice geriye alalım. Evet, gördüğünüz gibi diğer parçamızı da kolaylıkla söktük. Arka tarafını çevirdiğimizde görüyorsunuz arkadaşlar, dört tane vida var. Plastikle birlikte vida vidayla sabitlemişler. Bunları da söküyoruz. Evet, vites körüğü bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şunu da arkaya koyayım. Evet, eski vites körüğümüz bu. Görüyorsunuz zaten sağa solu yırtılmış. Arkadaşlar, eski vites körüğündeki plastiği çıkartıp yenisine taktık. Böyle bir e, demir tel, kelepçe gibi bir e, parça var zaten. Bununla tutturmuşlar daha önceden. Şimdi bunun sağlam olması için ben bir de üzerine e, bir plastik kelepçe takacağım. Evet, sağlam olması açısından üstüne bir plastik kelepçe taktım. Ucunu da keselim. Evet, şimdi vites körüğümüzün plastiği bu şekilde hazır oldu. Vites körüğünün dipteki e, plastiğini görüyorsunuz. Şurada tel zımbalarla zımbalamışlar zaten. Tel zımbalarla zımbalamışlar. Bu tel zımbaları söküp yeni vites körüğünü buraya yine tekrar tel zımbayla monta, monte edeceğim. Ve ondan sonra tamamen e, vites körüğünü tamamlama işlemine geçeceğiz. Ben bunları sökeyim. Ondan sonra videoya devam. Evet arkadaşlar, yeni vites körüğümüzü de e, plastiğe bu şekilde zımbalıyoruz. Tabii bunu e, tek kişinin yapması biraz zor. Bu şekilde birinin yardımıyla daha kolay olacaktır. Bu şekilde zımbalıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni vites körüğümüzü plastiğe tel zımbayla bu şekilde zımbaladık. Böyle bir görüntü oluştu. Şimdi tekrar artık toplama aşamasına geçiyoruz. Bakın benim aldığım vites körüğünde iki tane dikiş izi var. Bu dikiş izleri şu şekilde arka tarafa gelecek şekilde bu plastiğe montajladık. Ve şimdi tekrar toplama aşamasına geçiyoruz.
Evet, her şeyi yerli yerine oturtunca zaten direkt vites topuzumuzu da takalım. Evet, vites topuzu da bu şekilde. Evet, eskisinden gayet güzel oldu. Şimdi diğer vidalarını takıp montajı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yerine oturttuktan sonra geriye vidalama işlemimiz kalıyor. Vidalama işlemini de yaptıktan sonra işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Evet, Hyundai Accent vites körüğü değişim videomuz burada tamamlandı arkadaşlar. Umarım sizler için e, faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz e, abone olursanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. E, ufak masraflarla araçlarımızı yenilemeye devam ediyoruz. Umarım önümüzdeki videolarla yine e, birlikte oluruz. Hepinize şimdiden hayırlı sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.